Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Fenomen Ailesi YouTube kanalına hoş geldiniz.
Fenomen Ailesi YouTube geldiniz.
Bugün sizlerle ne oynuyoruz? Evet, hayır oynuyoruz arkadaşlar. Bir tarafta cezalar olacak, bir tarafta ödül olacak. Sudenaz ödül ve cezaları koyacağız. Biz Evet, biz görmeyeceğiz arkadaşlar.
Ve ben hisset olacağım.
Bakalım neler beş- bekliyor. Hemen geçelim videomuza.
Tamam. Yes mi no mu?
Bir dakika. Önce taş kağıt makas yapalım kim belirleyecek?
Aynen.
Taş, kağıt, makas.
Bir daha.
Taş, kağıt, makas. Kim kazandı?
Annem.
İlk o söylüyor o zaman.
Annem hangisini?
Hmm, yes.
No.
Tamam bakın.
Tamam sen vereceksin.
Ha tamam hemen mi vereceğim? O zaman
Yes dedim ben.
Önce
Yes, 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 yes.
önce
Oo, 100 TL.
acı biber. Allah.
Oh, şanslı günümdeyim. Alırım bunu ha.
Yemin ediyorum bu da bana zararlı doktor zamanında.
Ye ye ye.
Ah! Acıyor lan. Ah.
İyi ki de çok şanslıyım. 100 TL burada dursun.
İkinciye geçiyoruz.
Tamam arkanızı dönün.
Su verin be.
Şimdi ilk önce babam. Annem yaptı şimdi sıra, sıra sende.
Hayır taş kağıt makas yapıyoruz.
Gene taş.
Aa, taş kağıt makas bitti. Şimdi işte sırayla sırayla yapacağız.
Tamam.
Dur. Dur.
Hangisi baba? Yes mi no mu?
No.
Yes.
Allah cezasını versin yeter ya.
Süper.
Dök. Dök.
Aa ben mi döküyorum tamam.
Şerbet değil mi bu?
Suratıma falan buluyorsun.
Başına mı? Başına mı yüzüne mi?
Yüzüme suratıma.
Oh, çok güzel şerbet.
Ya yok böyle bir şans ya.
Saçına mı yüzüne mi?
Hadi dök dök.
Gelmiyor.
Ben dökeyim mi?
Gelmiyor. Tamam hadi.
Aa, no. Ben no diyorum.
Anne babamla yes oluyor.
Yes de bana kalıyor. Hua! Patates ye. Ye. Ye patates ye.
Ye.
Ben bunu nasıl yiyeyim ya?
Bir ısırık alsan yeter.
Hayır hayır hayır, niye biliyorsun? Isır.
İyi misin sen ya? Sen bir tane biber yedin o zaman.
Hepsini yeme. Bir
Çok uyanık ya.
ısır.
Isırmadı ya. Bir tane kocaman ısırsın.
Isır ısır anne ısır. Tamam yeter bu, bunun midesi bulanır.
Oo.
Tamam arkanızı dönün. Evet arkadaşlar şimdi ne yapacağız biliyor musunuz?
Yes.
No. Hadi bak kandırma sakın.
Vaa! Deli vur.
Anne gel.
Vur onun suratına. Yakın çekim alır mısın? Yakın çekim alır mısın? Lütfen yakın çekim alır mısın? Zafer abicilerim.
Ah.
Merhaba. Hayalet. Arkadaşlar bak bu videoyu iftardan sonra çektik. Sonra da yok oruç tutmuyor musunuz? Diye yorumlar yapmayın. Saat kaç?
Baktı biliyor musun burası?
Arka, arkanıza dönün. Hadi hadi yeter yeter bu kadar yemek.
Devam hadi hadi.
Açabildim.
Bırak bırak. Ya karpuzumu yedi ya karpuzumu yedi ya.
Evet bitti.
Çok
Kim söylüyor?
Annem de.
Annen söylüyor.
Ben iki kere söyledim.
No.
Yes.
Lan
Hile yapma. Aa!
Baba gel gel baba gel gel.
Aa!
Yoğurt mu?
Ahaha. Oh! Canıma değsin. Vallahi en sevdiğim çikolata. Diyetteyim ama bugünlük bozalım bir şey olmaz.
Battı be.
Bakayım. Hmm. Hmm, fındıklı. Ne koktu valla. Canavar.
Hadi arkanıza dönün yeter yeter. O zaman ne yapalım biz? Arkanıza dönün dönün. Bakmayın hilebaz.
Neyisi ya?
Arkanıza dönün. Yeter yeter.
Yemin ediyorum battık ya.
Anne yeter. Aynen ya. Yeter yeter. Alıyorum yeter sana. Yeter. Tamam arkanızda. Arkandayım.
Oha! Ulan şişeyi hemen bitirdi ya la. Arkadaşlar iki dakikada içine çekti ya.
Dönün arkanıza.
Abur cubur sosuna.
Tamam dönün. Dönün.
No lan.
Kesin mi?
Yes.
No.
Tamam.
Kesin mi?
Evet.
No.
No dedi. Yes bende.
Allah.
Woohoo!
Allah.
Soda ama bunu açamadım. Aç bunu bir yudum içeyim.
Nasıl açacağım ki?
Dış ses orada açacak. Çikolatamı bitirdim bakın.
Ya kuru soğanı nereden çıkarttın ya?
No, he al sana no. Yes mi no, onları götür.
Evet ısır. Bir tane.
Oh midem rahatladı vallahi.
Aa!
Ee, Tamam yeter. Yeter benim midem bulanacak yoksa. Dönün arkanıza.
Yes mi no mu anne? Yes mi no mu?
No.
Yes de bana kalıyor.
Hadi. Oradan görüyorlar.
Hilebazlık yok.
Hilebazlık yok oradan görüyorlar.
Oo!
Hayır değiştirdin.
Hayır değiştirmedi.
Değiştirmedim.
Kamera
100 TL buradan geldi.
Bak bir dakika yes buradaydı.
Kama, kamerada gözüküyor zaten. Kamera. Ya sen kam önünü niye kapatıyorsun ya?
Kameranın önünde duruyorsun. Kameranın önünde duruyor.
Ya ben göz...
Ya sürekli önünü kapatıyorsun. İnsanlar görsün.
Ya gördüler zaten koyduğumu. Gördüler.
Hayır 100 sene kazandım bana ne? İç.
Al içi.
İç. İçer misin? Ya çaka, maneko, yeneko, yeneko. Hiçbir... Ya çok az içiyor ya haksızlık ya. Ben baksana ne kadar, ne kadar soğan yedim ya.
İç iç iç.
Midem hasta oldu.
Topla bu bir mi ya?
İç iç hadi.
Yana bak hele.
Ben içerim hepsini mesela.
Salih. Kolpaçino'daki adama benzemişsin ya. Surata bak.
Arkanıza bakın.
Hadi dön yavrum dön. Daha
Bitti. Baba yes mi no mu?
Yes!
No.
Ay anasının ya. Tüh.
Kız vallahi burada.
Bütün cezaları ben yedim ya.
Çikolatamı yemeyeceğim artık çünkü midem bulandı.
Arkadaşlar.
Bekle.
Sude yapma. Sude.
Oha.
Baba görmüyorsun. Dur bir, bir dakika.
Gözlerini aç. Dur şuradan açayım.
Göremiyorum. Göremiyorum.
Oh iyi oldu. Ben de bunu kazandım. Bakın piko.
Göremiyorum. Ay! Kimde? Bitti mi?
Hadi. Bitti mi?
Daha bitti. Hepsi bitti.
Bitti mi?
Ödüller bitmiş.
He bitti.
Evet.
Emin misin?
Evet. Bitti.
Arkadaşlar videomuz burada sona erdi.
Evet.
Beğendiyseniz like tuşuna bol bol yorum atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Sizler için ne hale geldik görüyorsunuz. Lütfen arkadaşlar beğeni, Instagram'da da takip etmeyi unutmayın. Her yerde ismimiz Fenomen Ailesi.
Beğenin. Like atın arkadaşlar. Bol bol like atın. Fenomen ablayı sevenler. Videoyu sonuna kadar izleyin.
Bir önceki videomuzda Salih ablanız bana kışkırtma yapmıştı. İntikamım gelecek arkadaşlar. İntikam gelsin istiyorsanız yorumlara Salih ablaya kışkırtma yazın. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri seviyoruz.